Arkadaşlar herkese merhaba. Motosiklet kazalarını önleme ile ilgili bir takım e, bilgiler paylaşılmıştı geçen ay Mart ayında. Şu an e, yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş, e, yirmi dört Nisan'a geliyoruz. E, bu eylem planında e, açıklanan genelde cezaların arttığı e, ve tabii e, kazaların çoğunun e, motosiklet sürücülerinden kaynaklandığı vesaire yazıyor burada. Anadolu Ajansı'ndan aldım bilgileri. E, kontrol sayısının arttığı, işte cezaların, kask kullanmama cezasının arttığı, akrobatik hareketlerinin hareket yapma cezasının arttığı, e, işte trafik ihlallerindeki cezaların kat be kat arttığı, işte mevcut cezası on sekiz bin altı yüz yetmiş yedi lira olan ehliyetsiz araç kullanmanın on kat arttığını, efendim yine kask cezasının defalarca e, tekrarlandığı zaman arttığını görüyoruz. Esasında bunlar e, güzel adımlar ama biz bu adımlarla beraber e, bir motor kullanıcısı olarak ben bu adımlarla beraber e, ülkemizdeki ekipmanların e, ve güvenliğimizi sağlayıcı e, giysilerin e, de giysilerden de alınan hiç olmazsa vergilerin düşürülmesini e, görmek isterdim. E, çünkü hani fiyatları tamam yurt dışından geliyor olabilir ya da yurt içinde üretilenlerde dahi e, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde elli, hatta yurt dışında gelenler de yüzde elliyi bile aşan vergilendirme oranları var. İşte dizliklerde, kaskta, eldivenlerde, e, pek çok ekipmanımızda vergi oranları oldukça yüksek. Bunlarda da e, bir e, güzellik yapılmasını beklerdim. Ama gördüğümüz kadarıyla şu an için eylem planında e, böyle bir açıklama göremedim. Sadece cezalarda e, artış olduğunu, işte ehliyetlere el konulması. Evet, bunlar da güzel ama umarım devamında e, güvenliğimizi sağlayıcı, e, keyifle motor sürmemizi sağlayan e, ekipmanlarda, güvenlik e, aksesuarlarımızda e, motosikletin her türlü, çünkü e, diyelim ki motosiklete bir e, güvenlik kilidi olabilir, başka ne olabilir, e, motor koruma takozları, egzoz koruma takozları, işte bir takım koruyucu ekipmanlarımızda, kaskta özellikle e, mont, e, koruyucu pantolon, botlar, bunlarda alınan verginin düşürülmesi de bence kazaları önleyici ve ölüm oranlarını azaltıcı bir faktör olacaktır ve en önemli faktörlerden biri olduğunu olacağını düşünüyorum. Umarım ilerleyen günlerde bunu da görürüz. Hepinize iyi sürüşler arkadaşlar.